Sayın basın mensupları, değerli müdürlerim, sevgili mesai arkadaşlarım. Çok değerli patronumuz Sayın Yüksel Yıldırım Beyefendi ile yapmış olduğumuz toplantının sonucunu paylaşmak üzere burada bulunmaktayız. Dünyada 56 ülkede faaliyet gösteren, hiçbir zaman ilke ve prensiplerinden ödün vermeyen, uzlaşmacı olup işçilerini önemseyen, bu politikası sayesinde dünya üzerinde benzeri görülmemiş başarıları elde eden ve etmeye devam eden, her geçen gün gelişmekte olan Yıldırım Holding her zaman olduğu gibi şimdi de çözüm odaklı olmuştur. Yapmış olduğumuz toplantı sonucunda ortak olarak alınan kararla taban maaşına %15 zam ve yılda belirli aralıklarla verilmek üzere 3 maaş ikramiye tüm mavi yaka çalışanlara uygulanmak üzere alınan başlıca kararlardır. Sonuç olarak uzlaşma sağlanmış olup bu uzlaşmanın sağlanmasına vesile olan patronumuz Sayın Yüksel Yıldırım Beyefendi'ye, Sayın Ali Rıza Yıldırım Beyefendi'ye, tüm Eti Krom ailesine, süreç boyunca bizleri yalnız bırakmayan tüm genel ve yerel yönetimlere şahsım ve tüm Eti Krom ailesi adına teşekkürlerimi sunarım. Eti Krom olarak biz bir aileyiz, hep el ele, sırt sırta devam edeceğiz.